Hüseyin Gökalp kimdir? Konya Selçuk Üniversitesi Hüseyin Gökalp ne hocası? Atatürk'ün ölüm yıldönümü on Kasım'da sosyal medya hesabından paylaşım yaptıktan sonra büyük tepki çeken Hüseyin Gökalp kimdir? Gökalp, Atatürk heykeline yazılan, "Doğu ey güneş erit taştan adamı" sözlerini hesabında paylaşmıştı. Gökalp'ın odası öfkeli bir grup tarafından basıldı. Peki, Hüseyin Gökalp kimdir? Hüseyin Gökalp kimdir? Hüseyin Gökalp ne hocası? Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıldönümünde tüm yurtta anma etkinlikleri düzenlendi. Ancak Konya Selçuk Üniversitesi'nde akademisyen Hüseyin Gökalp'in sosyal medya paylaşımları bu anlamlı günde büyük tepki çekmişti. Gökalp'in on Kasım paylaşımında, "Doğu ey güneş erit taştan adamı ve kurut taşları diken elleri" ifadelerini kullanması sosyal medyada tepki çekmişti. Hüseyin Gökalp ne dedi? Gökalp, geçtiğimiz yıllarda Boğaziçi Üniversitesi'ndeki Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk heykeline yazılan, "Doğu ey güneş erit taştan adamı" sözlerini hesabında paylaştı. Hüseyin Gökalp kimdir? bin dokuz yüz seksen bir Konya doğumlu. bin dokuz yüz doksan dokuz Nazilli İmam Hatip Lisesi ve iki bin dört Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunu. Selçuk Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü İslam Tarihi Bilim Dalı'nda, Sosyokültürel ve Dini Açılardan Moriskoların Tarihi isimli tez ile yüksek lisans diploması aldı. iki bin on dokuz yılında Necmettin Erbakan Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü İslam Tarihi Bilim Dalı'nda, Irak'ın Fethi ve İslamlaşma Süreci isimli doktora tezini tamamladı. Hüseyin Gökalp ne hocası? Selçuk Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi, Siyer-i Nebi ve İslam Tarihi Anabilim Dalı'nda doktor öğretim üyesi olarak çalışmaktadır. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.